Arkadaşlar bunlar da topladıklarımız, kabaklarımız. Görüyorsunuz kabaklar hemen kaç günde böyle büyüdüler. Bunlar da acurlarımız arkadaşlar. Bunlar da iki tane domatesimiz, ilk domateslerimiz. Bunlar mısır, kabaklarımız aynı şekilde. Yeşil kabak, beyaz kabak.
Yerli de alın, yerli.
Bunları da hafta sonu toplamamıştık. Küçüklerdi diye arkadaşlar. Ama iki günde, üç günde pardon, çok büyümüşler ama olsun tazecikler. Onları bölüp de yemeğini yaparım ben. Bunlar da yeşil acur arkadaşlar. Bunlar beyaz acur. Salatalıklarımız daha eşim getiriyor onları da şu şekilde. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah arkadaşlar. Çayımızı da semaverimizi yaptım. Bir ağız tadıyla çayımızı da içelim arkadaşlar.
Bak şöyle koyayım öyle. Şöyle buraya koyacağım onu. Kabakları bunun yanına koyayım.
Tamam.
Sen şeyde burada kaynatmayacağım zarları.
Çayımız da yok ya.
He?
Bakarız.
Götürüyor mu bak? Kaynatmayacaksan götüreceğim.
Çayımız da burada kaynasın arkadaşlar. Çayımızı içelim.
Kabakları da buraya koyayım.
Akşam geç artık gelir. Çünkü eşim damlama sulamaları da açtı. Şu an fidanlar, şey, sebzelerimiz sulanıyor. Komşular da tarlasını çapalıyor. Çapa makinesiyle. Nanelerimiz de çok güzel oldu suladığımız. Şimdi onları suladım naneleri.
Sulayacağım şimdi akşam size sonra.
Çapala şeyleri, soğanları biraz çapaladım arkadaşlar.
Tamam götürüyorum ben bunları arabaya.
Kurbanda taze soğan yemek için güzel oluyor. Lavaşın yanına falan çok harika oluyor etle beraber.